Dur, burada bekle. Bekleyelim bakalım.
Abi, Paşa Bey ailesinin lideri seninle görüşmek istiyor.
Sonunda beklediğimiz misafir geldi. İçeri alın gelsin. Şuraya da bir sandalye koy. Gel bakalım komutan. Gel.
Abim seni bekliyor.
Malikaneme hoş geldin komutan.
Eyvallah. Demek beni tanıyorsun. Nereden geldiğimi, mesleğimi biliyorsun.
Demek beni sana anlatmamışlar. Ben bu konseyin kurduyum. Kimin ne olduğunu ilk önce ben bilirim.
Beni biliyorsan intikamımı, güttüğüm davayı da bilirsin Kosovalı.
Merak etme. İntikamını da bilirim, davanı da. Üsteğmen Paşa Bey.
Kosovalı, sadete gelelim. Bana adam lazım.
Buraya ne niyetle geldiğini biliyorum. Ama seni son kez uyarıyorum. Yol yakınken vazgeç. Yeraltı dünyası sana göre değil Yavuz.
İntikamımı da davamı da biliyorsun. Gerisine karışma. Bana kaç adam verirsin onu söyle.
Ben gücünden emin olmadığıma adam vermem.
Ne istiyorsun?
Üç adam. Ayakta kalırsan pazarlığımızı yaparız.
Dediğin gibi olsun Kosovalı.
Güzel. Tam da sıkılmaya başlamıştım. Oğlum, alanı üç kişi ayarlayın. Hadi Yavuz, görelim marifetini.